Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bakırköy'den aldığım ürünleri göstereceğim. Hepsini kendim aldım. Hiçbir şekilde reklam yok. Bunu da burada belirtmiş olayım. Öncelikle en çok beğendiklerimden başlıyorum. Şöyle iki tane peluş çanta aldım. Ürünleri gösterdiğim sırada fiyatları şuraya yazıyor olacağım. Evet, beyazı bu şekilde. İçleri gayet geniş bu arada. Fermuarları falan da kaliteli. Ben beğendim yani, böyle her şeyim sığar gibi gözüküyor. Daha sonra parfümlere geçiyoruz. Bunların tanesi 40 liraydı. Almasam olmazdı yani. İlk önce şu Good Girl'den başlıyorum. Bunun bende orijinali de vardı. O yüzden bakalım benziyor mu? Şişesi de bu şekilde. Şöyle koluma bir sıkayım. Biraz geçsin de. Benziyor ya. Bayağı benziyor. Bayağı benziyor. Alacaksanız haberiniz olsun. Şu sanırım Eda Ece'nin parfümüydü. O yüzden bunu da denemek istiyorum. Bunun da şişesi bu şekilde. Bunu da bu bileğime sıkayım. Ama bu bayağı güllü bir şey. Bayağı bayağı güllü bir şey bu. Bakalım biraz otursun. Güzel bir koku ama sanki çok genç bir koku değil. Evet, bunu da deneme kararı aldım. Pembeyi de sıktım şu an. Ya bu güzel değilmiş. Bunu beğenmedim. Böyle çok şekerli bir koku gibi geldi bana. Daha sonra şöyle çok tatlı pembe bir sivit var. Nasıl göstereceğim? Şöyle. Yapısı falan bu arada gayet iyi yani. Ben çok beğendim. Rengi de çok tatlı geldi bana. Yine pembe renkte. Bu sefer bir çantamız var. Bu da bu şekilde. Bence çok tatlı, böyle minik. İçine bakalım. İçine hiç bakmadım. Ya tabii diğerlerine göre alanı daha küçük ama içi de bu şekilde. Keşke şurada ufak bir cepte olsaymış. Hiç bölmesi yokmuş içinde. Ama yine de fiyatına göre bence gayet güzel. Fiyatları çok uygun zaten genel olarak. Evet, son olarak malum yılbaşı da yaklaşmışken şöyle yılbaşıda bir peçete aldım. Yılbaşını biz her zaman evde kutluyoruz bu arada. Bu sene de öyle yapacağız. Yine evde olacağız. Misafirlerimiz de var bu sene. O yüzden biraz böyle özeniriz diye düşünüyorum. Aldıklarım bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.